Herkese merhaba arkadaşlar. Elif'in El İşi Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz videomun sağ alt köşesinden abone ol butonuna basarak ücretsiz abone olabilirsiniz hanımlar. Çok güzel üç tane rengim yan yana, sarı, pembe ve e, su yeşili. Çok sevdiğim üç tane rengim. Çok da şahane bir model çıkardım kızlar. Çok güzel bir model tasarladım daha doğrusu. Ben bu modeli daha önce görmedim. Ee, muhtemelen siz de görmemişsinizdir. Çünkü hiçbir yerden esinti veya alıntı yapmadım. Güzel bir model oldu. Ee, farklı, hoş bir kalıp gibi tığ oyası modeli oldu. Ben çok beğendim. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Şöyle pembe ve e, sarı ve pembemi çıkardım. Su yeşiliyle de birlikte sizlerle çıkaracağız modelimizin üçüncüyü de. Hani hoş oldu. Gerçekten güzel, farklı, değişik bir model oldu. Farklı model arayan arkadaşlarım için ideal olduğunu düşünüyorum. Beğenerek modelimi tasarladım. Zevkle de sizlerle paylaşacağım. Hemen sizleri çok fazla bekletmeyeceğim. Ve e, modelimizin birlikte yapım aşamasına geçeceğiz kızlar. Şimdi iki zincir çekerek yazmamızın tığ battısını yaptık. Ben göz kararı biraz tığ battısı bıraktım ortada. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane tığ battısı bırakmışım kızlar. Siz istediğiniz kadar bırakabilirsiniz. Tabii ki bu mesafe çok yakın, birbirine çok yakın. on beş belki on sekiz tane de bıraksanız bu model kurtarır diye düşünüyorum ara mesafesini. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane tığ battısını yapmışım ben. Şimdi sizlerle ilk başlar gibi başlayalım. Yazmamızın ilk köşesinden, ilk tığ battığımızdan girdik. Sık iğne ile kapattık. Şunu da şöyle çekeyim, ekranımız net olsun. bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Yandaki tığ battıya girdim, kapattım. sekiz oldu. bir, iki, üç zincir çektim. Yandaki tığ battıya girdim, kapattım. dokuz oldu. üç zincir çektim. Yandaki tığ battıya girdim, kapattım. on oldu. Şimdi bu on tane tığ battığımız ara mesafemiz. Devamında yine üç zincir çekiyorum. Yandaki tığ battıma girdim, kapattım. bir. üç zincir çektim. Yandaki tığ battıma girdim, kapattım. iki. üç zincir çektim. Yandaki tığ battıma girdim, kapattım. üç. üç tane daha tığ battısı yaptım. Yani atıyorum işte arada on beş tane tığ battısı bırakacaksanız on sekiz tane tığ battısı yapmamız gerekiyor. Dönüş yapıp köprü kurduğumuzda üç tığ bat, üç tane tığ battısını köprü yapımında kullanıyoruz. Geri kalan aradaki on tane de bana tığ battısı olarak, ara mesafesi olarak kalıyor kızlar. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane zincir çektim. Ayağımın tersini döndürdüm. bir, iki, üçüncü tığ battımdan girdim. Sık iğne ile kapattım. on üç tığ battısı yapmıştım. Üçüncüden girdim. on tane tığ battım kaldı yine. Bir zincir çektim. Oyamın düzünü döndürdüm. Yapmış olduğum yuvadan girdim. Sık iğne ile kapattım.
Bir tane zincir çektim. Tığıma ipimi bir kere aldım. Yapmış olduğum yuvadan girdim. iki, iki olarak çıktım. Tığıma ipimi bir kere aldım. Girdim yine aynı yuvadan. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. Tığıma ipimi iki kere aldım. Girdim aynı yuvadan. iki, iki, iki olarak çıktım. Tığıma ipimi iki kere aldım. Aynı yuvaya girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çıktım. Tığıma ipimi üç defa alıyorum. Girdim aynı yuvaya. iki, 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 iki olarak çıktım. Son kez yine tığıma ipimi üç defa aldım. Yine aynı yuvaya girdim. Önce iki, sonra iki, sonra iki, sonra iki olarak uzun trabzanla yaprağımı tamamladım. bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyorum. En son yapmış olduğum trabzanın altından girip sık iğne ile kapattım. Devamında bu en son yaptığımız trabzanın üzerine altı tane sık iğne yapıp yedinciyi üç, yedinciyi aynı yuvamıza girip yaprağımızı tamamlıyoruz. beş, altı, yedinciyi ana yuvama girdim, sık iğne ile kapattım ve yaprağımızı bu şekilde tamamlamış olduk kızlar. Şimdi bir tane zincir çektim. Burada benim kalemim olacaktı. Heh. İlmeklerimizi yapmak için kalem kullanacağız kızlar. Normal e, standart kalem ölçüsü. Ben de hiçbir küçük kalem <laughs> bulmamışım. Yeni açılmış bir yeni bir sıfır kalem bulmuşum. Bayağı da uzun geldi elime. İlk ilmeğimi taktım. Aynı yuvamın içerisine girdim. İlmeğimi aldım. bir, iki zincir çektim. İlmeğimi taktım, iki oldu. Girdim aynı yuvaya, yuvama ilmeğimi aldım. bir, iki zincir çektim, taktım, üç oldu. Girdim aynı yuvaya ilmeğimi aldım. iki zincir çektim, taktım, dört oldu. Girdim aynı yuvaya iki zincir çektim, taktım, beş oldu. Şu ilmeğim diğerinin üstüne geldi. beş oldu. Girdim aynı yuvaya ilmeğimi aldım. Üzerine iki zincir çektim, taktım, altı oldu. Mutlaka iki zincir çekin kızlar. Girdim ilmeğimi aldım, iki zincir çektim, taktım, yedi oldu. iki, dört, altı, yedi. Girdim aynı yuvama ilmeğimi aldım. Üzerine iki zincir çektim, taktım, sekiz oldu. Aynı yuvama yine girdim, ilmeğimi aldım, üzerine iki zincir çektim, taktım, dokuz oldu. Şimdi kalemimin üzerine toplam dokuz tane ilmek aldım. Aynı yuvanın içerisine giriyorum. Kendime bir ilmek aldım, kapattım ve e, devam etmek için kendime ilmek çıkardım. Ve hemen aynı tığ battısının içerisine girip sık iğne ile kapattım. Oyamı sabitledim. bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Yandaki tığ battıma girdim, kapattım. bir oldu. üç zincir çektim. Yandaki tığ battıma girdim, kapattım. iki oldu. üç zincir çektim. Yandaki tığ battıma girdim, kapattım. dört oldu. Bu şekilde yine e, istediğiniz kadar ara mesafesi koyabilirsiniz kızlar. E, karar sizin, tercih sizin.
Ee, sizin zevkinize kalmış sıklık ya da seyrekliğini oyanın siz kendi dileğinizce ayarlayabilirsiniz. Ben model amaçlı çıkardığım için göz kararı bir ara mesafesi koydum. Bir de ekran resmini sizlere daha e, yan yana modellerim daha net bırakabilmek için çok fazla ara mesafesi bırakmayı tercih etmiyorum. Şimdi oyamızın, e, yazmamızın dört etrafını bu şekilde tamamladık. Şu şekilde. Hatta bir yazmanın yarım kenarını böyle doldurabilirsiniz kızlar isterseniz ya da istemezseniz her seferinde ipi burada bırakın. Yeşil ipi koparmayın, burada bırakın. Hemen şöyle kalemimizden ilmeklerimizi çıkarıp ipine takıp hani garanti olsun isterseniz hem yeşilini hem üzerinin ana rengiyle birlikte oyamızı sürdürebilirsiniz. Ya da isterseniz kalemin yarım kenarı alır kızlar. Şöyle bir kaleme şuradan takmaya başlarsınız. Doldukça hepsini birden çıkarmayın kalemden. Bu sefer ilmekler döner. Çok zorlanırsınız. İki, yani buradan şöyle sırayla çekin kızlar. Şunu bir çekin, modelini yapın. Tekrar sırayla bir motifi daha çekin yapın. Tekrar bir motifi daha çekin yapın. Kalemde sabit dursun yani. Onu demek istiyorum. O şekilde ilmekleriniz dönmez. Daha kolay yapmanız daha pratik olur. Çok konuştum sanırım. Ee, tığıma ipimi sabitledim. Şöyle bir, iki, üç tane ilmeğimi alıyorum. Sıradaki ilk üç ilmeğimi aldım. Üçünü birden topladım ve sık iğne ile kapattım. Aynı yuvanın içerisine giriyorum. Sık iğne yaptım. Bir oldu. Tekrar ikinci sık iğne, üçüncü, dördüncü. Dört tane sık iğne yaptım kızlar. Bakın üç ilmeğin içerisine dört tane sık iğne yaptım. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çektim. Oyamın tersini döndürüyorum. Şuradaki birinci sık iğnemden girip kapattım. Bir zincir çekip oyamın düzünü döndürdüm. altı zincirle yaptığım yuvaya girip sık iğne ile kapattım. bir, iki, üç tane zincir çektim. Bu birinci trabzanımız. Tığıma ipimi aldım. Girdim aynı yuvaya. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. İkinci trabzanımız. Tığıma ipimi aldım. Yine aynı yuvaya girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. Üçüncü trabzanımız. Biraz yakınlaştırsam daha mı net, daha mı güzel durur. Üçüncü trabzanımız. bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Aynı yuvanın içerisine girip sık iğne ile kapattım. Ve bu da dördüncü trabzanımız oluyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane zincir çektim. Biraz parmağıma ipimi sarayım. sekiz tane zincir çektim. Tığımdaki birinci ilmeğim. Yaptı, çektiğim sekiz zincirin altından girdim, ilmek aldım. Kapat, tepeye sıyrıldı.
Girdim, ilmeğimi aldım, kapattım, ikinci. Alttan girdim, ilmek aldım, kapattım, tığımın üzerine aldım, üçüncü. Girdim alttan ilmeğimi aldım, tığımın üzerine dördüncü. Girdim alttan ilmeğimi aldım, tığımın üzerine beşinci. Girdim alttan ilmeğimi aldım, tığımın üzerine altıncı. Girdim alttan ilmeğimi aldım, tığımın üzerine yedinci. Girdim alttan ilmeğimi aldım, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş ve son olarak da on altıncı tığımın üzerine on altı tane ilmeğimi aldım. Hepsini birden çektim. Tepede kapattım. Aynı ana yuvama giriyorum. Sık iğne ile sıkı bir şekilde kapattım ve ortanın fıstığını da yaptık. bir, iki, üç tane zincir çektim. Bu birinci trabzanımız, yine üç zincir. Tığıma ipimi aldım. Aynı yuvanın içerisine girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. İkinci trabzanımız. Tığıma ipimi aldım. Aynı yuvanın içerisine girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. Üçüncü trabzanımız. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Aynı yuvanın içerisine girip sık iğne ile kapattım. Bu da dördüncü trabzanımız oldu. Şimdi şu üç tane yeşil ilmeğimizin içine girip sık iğne ile kapattım ve oyamı sabitledim. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Hemen şu yeşilimi şuradan ucunu kurtarayım. bir, iki, üç. Şu bu yok. Bakın şu hemen kıvrıldı bu tarafa. Evet. Yine sıradaki üç ilmeğimi aldım. Üçünü birden kapattım. Devamında yine bu üç ilmeğimin ortasından girip sık iğne yapacağım. bir, iki, üç, dört. dört tane sık iğnemi yaptım. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çektim. Oyamın tersini döndürüyorum. Birinci sık iğnemden girdim ve kapattım. Bir zincir çekip oyamın düzünü döndürdüm. Yapmış olduğum altı zincirlik yuvama girip sık iğne ile kapattım. bir, iki, üç tane zincir çektim. Bu yine birinci ilmeği, özür dilerim, birinci trabzanım. Tığıma ipimi aldım, girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. İkinci trabzanım. Tığıma ipimi aldım, aynı yuvaya girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. Üçüncü trabzanım. bir, iki, üç zincir çektim. Aynı yuvanın içerisine girdim, kapattım ve bu da dördüncü trabzanımız oldu. bir, iki, üç, dört, beş, beş, altı, yedi, sekiz tane zincir çektim.
Tığımdaki birinci ilmeğim. Girdim alttan ikinci ilmeğim. Girdim alttan üçüncü ilmeğim. Girdim alttan dördüncü ilmeğim. Girdim alttan ilmeğimi aldım beş. Girdim alttan ilmeğimi aldım altı. Girdim alttan ilmeğimi aldım yedi. Girdim alttan ilmeğimi aldım sekiz, dokuz, on. Toplam on altı tane yapacağız yine. on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. on altı tane ilmeğimi aldım. Şimdi bakın şu, şurada dip tarafta ilmekler yukarıya toplanır gibi oldu kızlar. Şurada bir sekiz zincirimizin dip tarafı boş kaldı. Şöyle ilmeklerimizi iki parmağımızla dip tarafına doğru ittiğimizde o boşluk kapanacak. Hemen hepsini birden çekiyorum. Yine sık iğne ile kapattım. Ana yuvama indim. Sık iğne ile kapatıyorum ve orta fıstığımızı da oluşturmuş oldum. Devamında yine bir, iki, üç tane zincir çektim. Bu birinci trabzanımız. Tığıma ipimi aldım. Aynı yuvaya girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. İkinci trabzanımız. Tığıma ipimi aldım. Aynı yuvaya girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. Üçüncü trabzanımız. bir, iki, üç zincir çektim. Ana yuvama girdim. Kapattım. Bu da dördüncü trabzanımız. Hemen şu üç tane yeşil ilmeğimizin içinden girip sık iğne ile kapatıyorum ve oyamızı sabitlemiş oldum. Tekrar bir, iki, üç zincir çektim ve sıradaki son üç ilmeği alıyorum. Bakın bir, iki, üç. Üçünü birden çektim. Sık iğne ile kapattım. Tekrar buraya bir, iki, üç, dört tane sık iğne yaptım. Şimdi aynı işlemi burada da yapacağız kızlar. Devamında yapıp ipimi koparıp geliyorum. Evet kızlar, ben modelimi tamamladım. İpimi de kopardım. Ee, uçlarını da yaktım, temizledim. Elimle de hafif düzelttim ve modelimi tamamladım. Gerçekten çok şık, çok güzel, çok farklı bir model oldu. Ee, çok beğendim ben modelimi çıkarken. Sizlerle de zevkle paylaştım. Şöyle elimin üzerine korsam sanki daha güzel bir ekran resmi olur. Evet, bu şekilde daha güzel oldu kızlar. Modelimiz bu şekilde. İnşallah anlatabilmişimdir. İnşallah beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Ee, güzel yorumlarınızı da eksik etmezseniz çok sevinirim hanımlar. Denemek isteyen arkadaşlarıma şimdiden kolay gelsin ve güzel günlerde kullanmanız dileğiyle. Başka bir videomda tekrar görüşene kadar Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın.